Maçkolik halka arz oluyor. S P K onay verdi. Maçkolik. Spor severlerin en çok kullandığı uygulama olan anında gol bildirimi ve haberler sunmasıyla aplikasyon Maçkolik, halka arz edecek. S P K onayı verdi. Erdem Yurdanur'un hayata geçirdiği Maçkolik, Türkiye'de de hem Google Play Store hem de Apple Store üzerinden en çok indirilen uygulamaların başında geliyor. Maçkolik halka arz zaman. Türkiye'nin en hızlı anında gol bildirimi gönderen uygulaması Maçkolik, halka arz edecek. Kurulduğu günden bu yana büyümesini sürdüren Maçkolik, Erdem Yurdanur'un onlarca projesinden bir tanesi. Neredeyse her yıl güncelleme gelen ve kendisini yenileyen Maçkolik, halka arz edecek. S P K'nın yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihli haftalık bülteninde, Maçkolik halka arz başvurularının onaylandığı duyuruldu. Söz konusu bültende bulunan bilgilere göre Maçkolik halka arzında sekiz milyon beş yüz bin adet payın satışı otuz sekiz T L sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Maçkolik halka arzı, paylaşılan taslak izahname bilgilerine göre, Info Yatırım önderliğinde hayata geçirilecek olan konsorsiyum tarafından, sabit fiyatla talep toplama ve en iyi gayret aracılığı metoduyla yapılacak. Maçkolik halka arz hashtag Meko. Dağıtım yöntemi. Eşit dağıtım. Satışa sunulacak pay miktarı sekiz milyon beş yüz bin. Halka arz fiyatı otuz sekiz T L. Halka arz kodu C Tahsisat oranı.
M A K A.
Tahsisat oranları henüz belirlenmedi. İşlem göreceği pazar. Yıldız Pazar'da işlem görmesi bekleniyor.